Olabilir. Oo.
I don't think that bullets will bring back desire.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosuna selamlar. Evet arkadaşlar, bugün yine inceleniyoruz adamım. Evet. <laughs> Hani soranlar da olacaktı çünkü niye böyle oldu falan filan diye. Arkadaşlar bir de hafta sonundayız. Bu tabii hemen çözüme ulaşılmıyor. Hani cevap gelirse pazartesi veya salı cevap gelecek diye bekliyorum. Hani sordum, o şekilde bir dönüş yapıldı. Yine incelemeye alındı arkadaşlar. Bunun sebebi de birçok yabancı yayıncı, hani şu anlık gördüğümüz Arap yayıncılar yapıyor. Hani hile diye açıyorlar böyle ID'mi falan bildirtiyorlar. Bir şekilde hile olduğumu ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Bunun sonucunda da ne oluyor? Çok fazla bildiri alınca, o izleyicileri beni bildirince falan filan ne oluyor? Yapay zekaya takılıyoruz. Hani sezonun başında yaşadık ya, Fatih olamamıştık ya, Fatih rankını vermemişlerdi. Şu anda da aynısını yaşıyorum. Yine aldılar Fatih rankını. Şu an As 29 olarak gözüküyor. Halbuki Avrupa 6.'sı falanım ben şu an. Tekrardan işte verirlerse yine düzelecek. Bir incelemeye falan alınıyor. Yapay zeka dediğim gibi PUBG uğraşmıyor artık. Hani bırakıyor. Ne kadar çok bildiri alan birisi varsa tak hemen köşeye çekiyorlar. Bir sorguluyorlar falan, bir süreçten geçiyor. Sonrasında da eğer ki bir sıkıntı yoksa tekrardan devam ediyorsunuz. Bir de son zamanlarda bu teaming muhabbeti mesela. Ne oluyor? Biz bir ekiple çatışıyoruz. O ekip ölüyor. Ondan sonra mesela sona kalan Türk ekipler genelde biliyorsunuz zıplıyorlar. Bizimle konuşmak istiyorlar. Hani defalarca zıplamayın dememize rağmen ama bir yerde artık hani zıplıyor zıplıyor vuruyorsun ama yok yani. Yok, yine de zıplıyor. Sonrasında da niye vurdun? Niye şöyle oldu falan oluyor. Halbuki bunlar bizim için çok tehlikeli. Ve bunu onlar ne yapıyor? Teaming diye adlandırılıyor. Halbuki adamların olayla bir alakası yok mesela. Bizim fight'ımız orada bitiyor. Ama ne oluyor? Orada izleyicilerin karşısında bir şekilde kendini haklı çıkarmaya çalışmak için bize oynuyorlar ve açıyorlar abi ID'yi, bildirtiyorlar. Bir şekilde bildiri, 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 binlerce bildiri, ne oluyor sonra? Bizim de hesabımız bu şekilde incelemeye alınıyor. Halbuki bu sıralamada neler neler oluyor. Zaten canlı yayında az çok gördünüz. Neler neler oluyor. Fakat yine gözler bizim üzerimizde. Rankı insanlara özendirdik.
Bu sezon yani PUBG Mobile tarihinin en yüksek puanları bu sezon oldu. Bunun sebebi de geçen sezon Avrupa birinciliğimiz. İnsanları, yani birçok insan çekemiyor, birçok insan destekliyor. İşte bu çekemeyenlerin belli bir kitlesi olunca bu şekilde biz de zarar görmüş oluyoruz. Halbuki onlara rankı özendirdik. Bu sıralamaları özendirdik. Belli bir şeye kavuşmuşlar ki bunu koşturuyorlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar bilek yerine çene gelişmeye <laughs> devam ediyor. Bakalım, ben de sonucu bekliyorum. Hani sizin de merakınızı gidermek istedim. Aynı şeyle yine karşılaştık. Defalarca da karşılaşacağız. Bu yapay sistem olduğu sürece bu böyle devam edecek. Ne kadar çok bildiri alırsanız böyle de mağdur olursunuz. Bu kadar basit yani, PUBG Mobile'ın böyle bir sistemi var. Çok onayladığım söylenemez. Hani ben mesela sezonlarca aynı hileyle karşılaştığımı bilirim. Onların bildirisi hiç mi bir işe yaramadı? Yani bizimki mi yani işe yaradı? Çözemedim. Neyse. Umarım düzelir. Biz de rank kasımına devam ederiz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.
Aa, bot geldi. Bakayım kaç metre? 50 metre falan.
<laughs> Buradayım.
Hoş geldin bilmiyorum. Bu mu diyor?
Aa abime. Ya helal. Aldım.
Abi. Oo, Groza. Kim alıyor?
Yok abi. Memo alsın ya.
Aldım.
Bugün
Ne bıraktın?
Alamadım.
Ne bıraktın? Ne bırakacaksın?
Kim aldı?
Ha, M4 artı Groza mı? Ya birini bırak bari ya.
<laughs> Challenge yapıyorum.
<laughs>
Heh.
Evet.
Oo kanka susturucu. Aa, lan güdümlü bırak.
Oy. Sana dikey vereyim.
ha, yayıncının Groz'u neyse bir şey demiyorum. Toplamamız olsun geçti ya.
Ya boş ver ya. Gerçekten.
Yayıncı M4'ü var, daha ne
Vallahi ya.
Bıktım artık ya.
yapacak Groza'yı?
Ah, Toros'u gördünüz mü?
Hayır abi.
Burada.
Ha gördüm. Gördüm.
Evet.
3 kat abi bu arada.
Ayak. Tamam, bomba atacağım.
Zıplıyor.
Abi tek mi o? Zıplıyor gibi sanki.
Tek tek zıplıyordu. Dışarıda abi.
Ne, öldüm kardeşim. Abi 3 kask var. Ayakları ayakları. M4 var mı? Kar var.
Kardeşim.
Alo, sesim geliyor mu abi?
Kardeşim. Geliyor geliyor. Yakalandın.
Buyur abi.
Buyurma.
<laughs> Aynen abi,
Şöyle aracı
<laughs>
yakalandık ya.
Kendine iyi bak o zaman kardeşim benim.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
İyiyiz. Gideceğiz buralardan.
Tamam abi.
Hadi.
Tamam tamam. Gidin siz gidin, tamam.
8x kar
Görüşürüz.
Ölümüne PPP.
98.
Ne alabildim? Bir şey alabildim.
Yeleğimi dızladı birisi.
Abi o geçer yani. Neyse bırak.
<laughs> Gidelim.
Kasıyor.
Drop var sağ tarafımızda abi.
Tepe abi.
Sağımızdaydı. Anda şurada.
Evet.
Enemies ahead!
Orada.
Aynen işaretledim gördüm.
Okey. Rakip varmış orada.
Şurada göremedim ama orada.
Yakıt. Oh man.
Önümüzde abi şu at.
20 kişi 20 kişi. Beyler
Yunus sana mı geliyor?
Şurada şu an burada yatıyor kanka.
sağdan sağdan aç.
Şurada yatıyor bak şu an.
Enemies ahead!
Şurada yatıyor. Şurada işaretledim.
Tam işaretinde mi?
Enemies ahead!
Abi info verirken <laughs> vicdansız bitirdi beni.
Bu baygınları bitirdiler. Diğer ekip bitirdi ya. Ah be.
Yıkıldık yıkıldık.
Bomba atıyorlar buraya doğru bir de.
Ben attım da abi bombaları da.
Ha öyle mi? Tamam.
Yunus gitmeyeydi.
Aynen. İyi olurdu.
Sağ kolum.
Araç sesi geliyor. Adamlar araçta.
Aynen önümüzde çünkü.
Aracı çektiler. Kim yok benim. Ah be.
Abi lootlara ben bir bakayım.
Bırakayım mı? Gel.
Yo bulurum bulurum.
İki tane kit bıraktım.
Rakiplerden bulurum şimdi. Onların lootu var baya. Vay be Yunus. Demin Ufuk gitmişti. Şimdi sen. Bir bir ayrılıyor dostlar. Ufuk'a bak. Nasıl loot yapıyor. Görüyorsun değil mi Yunus?
Neyse abi. Bir saniye geleceğim şimdi abi bir saniye.
<laughs>
Abi geldim.
Vay be sen öldüğünde Yunus ağlıyordu biliyor musun?
Abi geliyorum diyorum. Hayır. Abi önümüzden geliyor. Uvaz geliyor abi. Dörtte olabilir. Solda. O da eve kafa atacak. Önümüzde bir yerde olması lazım. Üç katlı olabilir. Ya da balkonlu ev.
O sesi aldım. Kırmızı. Sağda da var. Şurada da var.
Enemies ahead!
Bunlar bizi görmemiş gibi abi sanki.
Aynen.
Nereye bayılttın? Sol mu sağ mı?
Kanka şurayı bayılttı. Aa!
Enemies ahead!
İşaret atarken attı bombayı ya. Adam çıktı evden. Büyük ihtimal arkadaşına koşacak. Çatıya mı çıktı o?
Alttaydı onun bayıttı abi. Abi teksin şu an. Sola tutuyorum.
Biri molotof öldü.
Merdivende bekliyor bu kesin ya.
Aynen aynen.
Bomba attı abi.
Burada burada.
AK var abi bu.
Ersin yakayım mı diyeceğim. Ha.
Üst katta.
Yakayım mı?
Basıyorum ben.
Bas. Evet süpersin.
Tamam.
Eyvallah.
Demek kill almaya çalışacak değil mi?
Çekeyim sana.
Vay Memo.
Kardeş 3 kişi kalmışız zaten.
Kaç kilin var Memo? Kaç kilin?
2.
3 kişi kalmışız.
2.
Zalon boy.
Abi bak ya.
Ya boş ver Ufuk ya.
Abi toplantı odasına geçtim ben.
Ben artık bir şey <laughs> yayın sonrası rica edeceğiz artık.
Seni alacağım toplantı odasına.
Kanka gelecek sezon fullleyeceğim mi harbiden Royal Pass'i?
Harbi
Kanka güzel bir şey gelirse fullerim ya, yoksa
abi sen ID'yi bıraktım sana.
Güzel bir şey.
Sen burada.
100 RP kıyafet güzel olursa yapıştırırım.
Hmm. Benzin var mıydı ya?
Çatıya çıkamayacağım, zorlamıyorum. Evet, bu alana 22 normal. Memo'ya bak, hemen gelip lootlamış adamı ya. Ölmesini bekleseydim sanki. Bir.
Kanka bekledim, öldü, hemen aldım.
Bunların aracı var değil mi?
Abi yoksa iki benzin var yani.
Oo tamam.
Toros'a devam.
Tamam aynen devam.
Let's go.
Devam ki.
Biz Toros'ta gelmedik ya ama.
Kardeş Boğaz yok muydu bizde ya? Heh.
Ha, o var zaten.
Fulle kardeş.
Kişi başı 10 bin.
Bunda benzin var zaten ya.
Aynen.
Evet bastım. Drop düşmüş abi. Bu alındı mı?
Enemies ahead!
0 AVM var gibisi yok.
Alınmamış olabilir. Oo.
Abi canı yok. Helal.
Biraz var.
Aa Memo gel, Groza var al.
Var bende kanka.
Al kanka lan. Üçüncü slotu.
<laughs> Al çantanda dursun.
Tabancaya takıyorum o zaman.
İyi, araca mermi gelmemiş.
Öyle bir şey olsaydı yapar mıydın?
M24 var.
Abi sniper var mı sende?
Bak.
Evet. Şu an. He abi Royal Pass görevi yapıyorsun.
Oo, M24'e geçelim. Bir ara öyle bir şey vardı değil mi?
Tekerlek Royal Pass görevi.
Tekerlek patlatma. O nasıl bir görev olur ya?
Şu an gene var herhalde abi.
Ha saçma bir görev ya. Bir dönem var araç bulamıyorsun. Bütün tekerlekler gitmiş ya. Haritada araç yok. Binebileceğin. Oh no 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 no. Alan dışı.
Aldım abi. Balya'da herhalde.
Kanka alan dışı, alan küçük.
Gidelim gidelim gidelim. Bin. Bin o zaman kanka bin.
Headshot attım ama ağaca.
O da iyi.
Adamı gördüm, yatıyor yerde.
Araç mı sesi?
Arkamızda aynen. Tepeden gördüm sağda.
Yukarı
Kanka sağa baksana bir. Sağ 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 sağ. Burada önümüz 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 önümüz.
Tamam ona sıkıyor abi zaten.
Heh.
Headshot dedi. Abi alana düşecek. Hala çabalıyor.
Şu girdi mi? Yatan vardı mı?
Şu an koşuyor olması lazım.
O ölmüştür. Alan bayağı vurdu ona. Aa geliyor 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 geliyor.
Geliyor Ersin abi. Alacağım mı yoksa ölecek gibi.
Alıyorum.
Araca bindi. Abi karşıda 50
Enemies ahead!
Hadi yedi. Memo Memo Memo.
Tepede. Tepede kanka ilkin onu alalım bence.
Tamam.
Tepeyi temizleyelim.
Düştü abi altta.
Oradan oynayalım. Alt 3'e.
Aynen abi.
Burada vurmamız lazım. Kardeşim olmaz.
Bu ne ya? Oyun takılıp duruyor.
Kardeşim olmaz. Sıkıntı. Sıkıntılı bir durumdayız.
Araç.
Son adamımız gitsin bari. Araç gidiyor. Oo sayı var.
Bir daha var abi.
Evi alacak. Memo evi basalım. Memo tepeden aracı alıp gelsenize kanka.
Geldim.
Abi biri daha kaldı burada.
Ya Ufuk senin gelmen lazım ha. Bak burası adam dolu.
Tamam geldim abi.
4 kişi var. Oynayacağız buraya.
Ben buradan çıkabilir tepe dikkat et.
Ya girdi. Galiba.
Biri sola girdi abi. Keşke Groza'yı alsaydım ben.
Beni biliyor.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Burada.
Dışarıda. Helal abi.
Birisi evin dibinde.
Senin yanında gibi abi.
Aynen yanımda.
Aynen kaçtı.
Biri daha var. Burada bir yerde olması lazım. Kanka biri yakın sanki ama. Bu odada olabilir mi? Yok.
Şurada abi.
Oh var tam. Helal. Evet. Baktığımızda 5 kişi kalmış. Bir tane geride kaldı değil mi?
Aynen abi. O sonuncuları.
Tamam, onun dışında bir dörtlü o zaman arıyoruz.
Abi alan dışıyız.
Aynen. Araç patlarsa sıkıntı. Şu tepe. Burada bir yerler var da. Binsenize gidelim. Memo loot yapıyordu. Evet.
Mermi topladım kanka ya. Öldük.
Oo, yakın bir yerde. Tepede.
Tepede aynen abi.
Kardeşim yapma.
Bu sonuncuları.
Kardeşim olmaz.
Memo.
Kardeşim seni vurmamız gerekiyor.
Enemies ahead!
Tamam tamam Ersin abi. Ersin abi.
Kardeşim benim.
Abi yapma ya.
Teaming oluyor. Teaming ne yapabilirim?
Tamam tamam.
<laughs> Tamam mı?
Tamam canın sağ olsun ya.
Kanka nerede bu?
Ya.
Şurada bir yerde sanki.
Abi balya var.
Enemies ahead!
Değil mi? Aynen balyadan ses.
Şurada da iki olması lazım.
Enemies ahead!
Bir baygın.
Oo, okey.
Low ground'dan Memo geliyor.
Nerede o? Yere yatıp mı tarıyor? Aa, çok ayrı bir yerde.
Enemies ahead!
Abi alan dışıyız. Orası alan mı abi sağ taraf?
Bakayım. Yani sağdan girilebilir alana.
Ben koşuyorum.
Geliyorum, basıyorum canımı.
Kaç metre? Ben baygın mı alsaydım? Koşuyor.
Aynen şunu alırım ha. Bak birisi evden çıkacak şimdi. Kardeşim.
O kimden? Aa,
Kör oldum. Memo binelim mi?
abi.
Kanka girdim ben.
Gel kardeş. Kardeşim olmaz. Lan mermi bitti ya. Aa, takım arkadaşıymış bunlar. Memo.
Kanka şurada bir baygın oldu. Onu almaya çalışıyorum da.
Aa, gözüküyorlar.
Smoke içinde.
<laughs> Gözüküyorlardı.
Ah be. Smoke içinde vardı bir tane de kanka.
Nice.
Onu vuramadık ya.
Aynen o baygın senin değil mi?
Yok yok.
Ay 16 leş almışım. Ben bittim.
Yıkılacağız şimdi beyler. Hazır mıyız? 3,5 puan.
Kaç puan?
7.
7 puan. Evet.
Oo, alıyorsun bu arada.
7 iyi mi?
İyi bence.
Yani bence de. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.